Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar Ela ile birlikte AQUAPARK çantası hazırlayacağız. Malzemelerimizi buraya koyduk ve şurada da çantamız var. Ona koyacağız. Başlayalım mı Ela?
Başlayalım.
Şimdi arkadaşlar ilk önce giderken giyeceklerini gösteriyorum. Giderken şöyle bir crop giyecek. Üstüne altına da şöyle bir şortu var. Bunları hemen kenara koyuyorum. Bunları çünkü giderken giyecek.
Şimdi de işte yiyeceğim meyvesini gösteriyorum. Bir elbise.
Şöyle arkadaşlar renkleri aşırı güzel. Şimdi bunu çantana koyabilirsin. Koy bakalım. Şimdi arkadaşlar simit ve kollukları koyacak. Şöyle açıp gösterebilir misin Ela bize? Bu arkadaşlar Erdem'in simidi. Bunu arkadaşlar zaten geçen sene Aquapark'a gittiğimizde oradan Erdem için almıştık.
Bu da benim simidim.
Hello Kitty'li çok tatlı arkadaşlar.
Koyalım. Arkadaşlar koyalım. Şimdi abimin kulaklarını koyacağım. Şimdi mayolarım.
Evet arkadaşlar böyle Beşiktaşlı bir mayosu var. Şimdi bunu da koyuyoruz. Evet arkadaşlar mayolarını da koyduk. Şimdi oyuncak koyacağız. Oyuncak niye getiriyor dersiniz arkadaşlar. Orada şezlongda otururken canı sıkılır oynar diye oyuncak da getiriyoruz.
Bunlar da son.
Şöyle arkadaşlar koyduk. Son olarak da güneş kremlerimizi koyacağız. Şöyle bu arkadaşlar yüz için. Bu da bacaklarımız için ve kollar için.
Bu da şapka. Ve hazır.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.